Sayın Doktor Fatih Erbakan geliyor.
Yunus'un dergahında, Ertuğrul otağında, yoğrulan kutlu maya, şimdi yeniden refah, bu vatan miras değil.
Bildiğiniz üzere Yeniden Refah Partimiz 31 Mart seçimlerinde Türkiye genelinde 3. parti oldu. Bu büyük başarı gerçekten de hepimizi sevindirdi, bahtiyar etti. Türkiye genelinde belediye başkanlığı seçimi oy ortalamamız %6.2. Belediye meclisi seçiminde Türkiye geneli oy ortalamamız %7'ye ulaştı. Ve bu sonuçlara göre bir önceki seçime göre oylarını %100'ün üzerinde arttırarak 31 Mart seçimlerinin tartışmasız galibi ve zafer kazanan partisi Yeniden Refah Partimiz olmuştur. Yeniden Refah Partimiz bugün Türkiye siyasetinin parlayan yıldızıdır ve Türkiye siyasetinin en güçlü aktörü, anahtar partisi konumundadır elhamdülillah. Bu sonuçlarla burada aramızda bulunan değerli Şanlıurfa Belediye Başkanımız, Yozgat Belediye Başkanımız, bu iki ilimizle birlikte birbirinden kıymetli ilçe ve belde belediye başkanlarımız, toplamda il, ilçe ve belde olarak 63 belediye başkanlığını Yeniden Refah Partisi olarak kazanmış olduk. Burada bu vesileyle bir kez daha bu değerli başkanlarımıza en hayırlı hizmetleri diliyorum. Muvaffakiyetler diliyorum. Milli görüş belediyeciliğini, ahlaklı belediyeciliği uygulayarak bu milletin derdine derman olmalarını ve bu milletin hayır duasıyla anılmalarını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Kendilerini tebrik ediyor, başarılar diliyorum. Hepinizin bildiği gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifinde ne buyruluyor? Bir gün adaletle hükmeden yönetici 60 sene nafile ibadet yapmaktan daha büyük sevap kazanır buyruluyor. Bu muazzam müjde bugün aramızda bulunan Yeniden Refah Partili 63 belediye başkanımız için geçerli bir müjdedir. 5 sene, yani yaklaşık 1800 gün adaletle hükmettikleri zaman 1800 çarpı 60 sene, yani 1800 insan ömrü boyunca aralıksız nafile ibadet yapmaktan daha büyük sevabı inşallah kazanacaklar. İnşallah onların bu sevabına teşkilatlarımız olarak, bizler olarak, bizler de inşallah ortak olacağız.
Değerli başkanlarım, kıymetli belediye meclis üyeleri, il genel meclis üyeleri, Yeniden Refah Partimiz 20 ilde %10'un üzerinde oy almıştır. 132 ilçede %20'nin üzerinde oy almıştır ve 210 ilçede de yine %10'un üzerinde oy alarak belediye başkanlığını kazanmasa bile pek çok bölgede çok ciddi başarı göstermiştir. Milletimiz tercihini milli görüşten ve yeniden refahtan yana kullanmıştır. Bu sonuçlar milli görüşün ikinci 40 yılda yeniden şahlanışı demektir ve yeniden Refah Partimizin iktidar yürüyüşünün ayak sesleri demektir elhamdülillah. Belediye başkanlığı makamını ticaret makamı olarak değil, ibadet makamı olarak görerek hizmet edecek. Belediye başkanlığı makamını kendisini ve akrabalarını zengin etmek için kullanılan bir ticaret makamı olarak görmek rant belediyeciliğinin özelliğidir. Ahlaklı belediyecilikte belediye başkanlığı makamı ticaret değil ibadet makamıdır. Neyin ibadeti? İşte biraz önce hadis-i şerifi söyledik. Yine bir başka hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yol üzerindeki bir dikeni alıp insanlara zahmet vermesin diye kenara koyan insana sevap vardır buyuruyor. Bu bir sadakadır buyuruyor. Şimdi 5 sene bir ilde bir ilçede belediye başkanının yapacağı hizmetleri yol üzerindeki dikeni alıp kenara koymakla bir kıyaslayın. Ne kadar muazzam bir sevaba ulaşılacak. İşte bu anlayışla, bu inançla belediye başkanlığını ibadet makamı olarak görerek inşallah hizmet edecekler. Belediyelerin yönetiminde yolsuzluğa asla müsaade edilmeyecek. Tüm faaliyetler şeffaf ve denetlenebilir şekilde yürütülecek. Belediyelerimizin bütün kademelerinde rüşvete kesinlikle geçit verilmeyecek. Belediye harcamalarında israfa son verilecek. Belediye bütçesinden harcama yaparken kendi cebimizden harcama yapmaktan daha hassas davranılacak ve en kısa sürede denk bütçe gerçekleştirilecek. Belediyelerin ve bağlı şirketlerinin gelir gider tabloları, bütçeleri ve borç durumları belediye binalarına asılacak ve belediyenin internet sayfasından ilan edilecek. İhtiyaç fazlası makam aracı alınmayacak. İhtiyaç hasıl olduğunda ülkemizde üretilen binek otomobiller tercih edilecek. Halihazırda belediyenin elinde bulunan ve ihtiyaç fazlası durumunda olan araçlar elden çıkartılacak.
Tören, temsil, ağırlama ve konaklama giderleri çok zorunlu haller dışında tamamen sıfırlanacak. Çalışmayan, yani bir başka deyişle bankamatik memuru olan kişilerin durumları tespit edilerek işlerine son verilecek. Personel istihdamında hemşerilik, akrabalık, yandaşlık değil, sadece ve sadece liyakat esas alınacak, adil davranılacak.